Riyad ile Washington arasında ilişkilerin gergin olduğu bir dönemde Çin lideri Xi Jinping'in Suudi Arabistan ziyareti ve Suudi Arabistan'da katıldığı Arap-Çin, Körfez-Çin ve nihayetinde Suudi Arabistan-Çin zirvesi Körfez'de bir takım güç dengelerinde ve güç ilişkilerinde değişim dinamiklerini bize gösteriyor. Özellikle de A B D Başkanı Joe Biden'ın beş ay önce Suudi Arabistan'ı ziyaret edip buradaki Arap Liderler Zirvesi'nde bölgeyi, Orta Doğu'yu Çin'e, Rusya'ya ya da İran'a bırakmayacaklarını, böyle bir boşluk yaratmayacaklarını ifade etmiş olmasından beş ay sonra böyle bir zirvenin gerçekleşiyor olması bu manada önemli. Fakat Suudi Arabistan-Çin ilişkilerinde ya da Körfez-Çin ilişkilerinde sadece A B D parametresi yok açıkçası. Yani sadece A B D parametresi üzerinden ya da Suudi Arabistan'ın A B D'yi bir şekilde çok yönlü dengeleme stratejisinin bir devamı olarak okumak, salt bu noktada okumak ya da Çin-Körfez ilişkilerini sadece güvenlik ekseni üzerinden okumak çok doğru olmasa gerek. Elbette ki bu parametre çok önemli bir parametre ve altı çizilmesi gereken bir parametre. Fakat bununla beraber Suudi Arabistan'la Çin arasında, Körfez'le Çin arasında çok fazla örtüşen ilişki ortaklıkları ve çıkar ilişkileri söz konusu. E, bu manada Çin, Suudi Arabistan için açıkçası önemli bir ticaret ortağı, büyük bir teknoloji tedarikçisi ve uzun vadeli bir enerji müşterisi. Belki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto hakkı olan bir üye olmasıyla da beraber bir stratejik partner. O nedenle çok yönlü değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum Çin, Suudi Arabistan ve Çin-Körfez ilişkilerini. Peki Körfez Çin'den ne bekliyor? Belki bunu biraz detaylandırmak lazım. Açıkçası Körfez'in en önemli gündemi Çin'le yapılacak serbest ticaret anlaşması. Özellikle iki bin dörtte başlayan ve farklı gerekçelerle zaman zaman kesintiye uğrayan ve iki bin yirmi bir yılında Körfez liderleri, liderlerinin tekrar girişimiyle başlayan bu anlaşma ciddi bir yol kat etmiş gibi görünüyor açıkçası. Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Çin Büyükelçisi'nin açıklamasına göre de son ve kritik bir aşamaya geldiği söyleniyor. Eğer bu anlaşma imzalanırsa Körfez açısından ciddi hayati öneme sahip olacak bir anlaşma ve nihayetinde Körfez-Çin ilişkilerinde Avrupa Birliği'nden sonra Çin, Körfez'in en önemli ekonomik partneri haline gelecek.
Bununla beraber Körfez ülkelerinin B R I C'e katılma istekleri söz konusu. Yine benzer bir şekilde B R I C'in yeni üyeler alabilmek için Bridge Plus adı altında yeni bir platform kurulacağının Çin yetkililer tarafından duyurulması ve Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu platformda yer almak istediklerini hemen açıklamaları bu manada önemli. Nihayetinde özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Çin'in ya da Rusya'nın liderliğini yaptığı bir takım uluslararası kurumlarda, ekonomik kurumlarda özellikle yer almak istediklerini ifade edebiliriz. Bununla beraber Körfez ülkelerinin ekonomilerini petrolden e, bağımsızlaştırma ya da bağımlılığı azaltma ile ilgili e, geliştirdikleri vizyonlar söz konusu. İşte Suudi Arabistan'ın Vizyon iki bin otuz gibi, Katar ya da Kuveyt'in Vizyon iki bin otuz beş gibi bir takım stratejileri söz konusu. Bu bağlamda da Çin'e ihtiyaçları var. Nihayetinde özellikle liman altyapılarının inşası, denizcilik sektörü, güçlü ve yüksek teknoloji ile ilgili Çin'le ortaklık bu manada Körfez'e bir takım çıkar sağlayacaktır. Yine beş G teknolojisiyle ilgili bir takım Çin'le ilişkilerin geliştirilmesi Körfez açısından önemlidir. Peki burada sorulması gereken belki bir diğer soru, Çin-Körfez ilişkilerine nasıl bakıyor ya da Çin'in Körfez'den beklentileri nedir? Açıkçası Çin açısından da bakıldığında burada bir kazan kazan mantığının işlediğini ifade edebiliriz. Nihayetinde Körfez ilişkilerinde Çin'in de bir takım ticari kaygıları söz konusu. Ama sadece Çin'in Körfez'e bakışını ticari kaygılarla ya da ticari ekonomik işbirliği ile açıklamak çok doğru değil. Bunun ötesine geçen bir vizyona sahip. Özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili ve Suudi Arabistan'la ilgili askeri işbirliğinin gündemde olması ki iki bin yirmi birde hatırlanacak olursa Çin'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir askeri tesis yaptığı yönündeki Wall Street Journal'daki iddialar, yine C N N'in iki bin yirmi birde Suudi Arabistan'ın yerli balistik füze yapımında Çin'in yardımcı olduğu iddiaları bu manada Çin'in Körfez ülkeleriyle de askeri angajmana girdiğini gösteren bir unsur. Nihayetinde Çin bu askeri angajmanlarla Orta Doğu'da A B D'nin müttefikleri arasında bir alan açma, kendisine bir yer açma, belki bunlar arasında bir çatlak oluşturma ve nihayetinde de Pekin'in Washington'un kurduğu bu ittifaklar ağını bir şekilde tehdit olarak algıladığı da düşünülecek olursa en azından bu ağı bir şekilde elindeki imkanlarla bozma düşüncesi söz konusu.
Bununla beraber tabii ki yine A B D dolarına karşı Çin yuanını uluslararasılaştırma ve bir uluslararası para haline getirme Çin'in bu manada önemli bir hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Ve burada da ilk hedefin Suudi Arabistan olduğu görülüyor. Suudi Arabistan petrollerinin yüzde yirmi beşini Çin'e satıyor ve bu manada eğer Çin'le yuan üzerinden bir anlaşma imzalanabilirse Yuan'ın uluslararasılaştırılmasında önemli bir adım olacaktır. Bununla beraber Suudi Arabistan'ın mega projelerine Çin'in yatırım vaatleri söz konusu. Bunlar büyük yatırımlar ve nihayetinde aslında burada da hedefin Yuan'ın uluslararasılaştırılması olduğunu ifade edebiliriz. Yuan'ın uluslararasılaştırılması aslında A B D'nin uluslararası düzenine yeni alternatifler ortaya çıkartmak olarak da tabii ki okunabilir. Sonuç olarak belki toparlayacak olursak şunu ifade edebiliriz. Hem Suudi Arabistan hem Körfez ülkeleri, sadece bunlar da değil belki diğer A B D müttefiki olan ülkeler, A B D ile Çin arasında yaşanan büyük güç rekabetinde bir taraf olmak ve bu çatışmanın herhangi bir yerinde bulunmak istemiyorlar. Ya da bağımsız kalarak, iki tarafa da mesafeli kalarak bağlantısız bir politika da takip etmek istemiyorlar. Nihayetinde bu iki büyük güç arasındaki rekabet küçük ve orta ölçekli devletlere ciddi anlamda alan ve fırsatlar yaratıyor ve Suudi Arabistan gibi önemli körfez ülkeleri de bu fırsatları değerlendirmeye çalışıyorlar. Soğuk savaş mantığında olduğu gibi, iki kutuplu bir dünya mantığında olduğu gibi e, taraflardan birini seçerek bunun sonuçlarına katlanmak ve olumsuz sonuçlarıyla yüzleşmekten ziyade A B D bloku içerisinde bir ayaklarını bir şekilde bulundurarak diğer ayaklarıyla da Rusya gibi, Çin gibi büyük güçlerin oluşturduğu uluslararası e, kurumlarda yer almak ya da bu ülkelerle bir şekilde kazan kazan mantığı çerçevesinde ilişkiler takip etmek istiyorlar. E, bu manada da aslında belki vurgulamak gerekir. A B D nasıl bir e, politika takip edecek? Yani müttefiklerinin kendi rakipleri olan e, Rusya'ya ya da Çin'e yaklaşması ve özellikle de Körfez bağlamında Çin'le Körfez'in ilişkilerini derinleştirmesine nasıl bakıyor? Xi Jinping'in e, Riyad ile imzaladığı anlaşmalar sonrası, yani enerji, teknoloji, savunma alanındaki e, ilişkileri derinleştiren anlaşmalar sonrası Washington yönetiminden bir açıklama geldi ve Suudi Arabistan'dan Çin ile A B D arasında bir seçim yapmasını istemeyeceklerini ifade ettiler. Fakat bu elbette ki e, ileride burada bir tercih yapmak zorunda kalınmayacağı anlamına gelmiyor. Nihayetinde hatırlanacak olursa iki bin yirmi birde Çin'in Birleşik Arap Emirlikleri ile geliştirdiği askeri ilişki sonrası Birleşik Arap Emirlikleri'ne satışı gündemde olan F otuz beşlerin iptali bu manada önemli bir yaptırım olarak düşünülebilir.
Eğer Körfez ülkeleri Çin'le ciddi anlamda askeri angajmanlara ya da A B D'nin hoş karşılamayacağı stratejik alanlarda işbirliğine yönelirse e, muhtemelen A B D'nin tepkisi farklı olacaktır. Fakat A B D'de de e, bu konu ciddi anlamda tartışılıyor. Nihayetinde müttefikleri olan ülkelerin Rusya'ya yaklaşması, Çin'e yaklaşması gündemde. Yani nihayetinde bu ülkeler bir şekilde hem Rusya ile hem de Çin'le iyi ilişkiler takip etmek istiyorlar ve Çin'le A B D arasındaki o güç rekabetinin ve güç çatışmasının bir tarafı olmak istemiyorlar açıkçası. Burada A B D nasıl bir tavır alınacak ve A B D nasıl bir politika takip etmeli soruları Washington yönetiminin de kendisine sorduğu bir soru. Bu manada da farklı görüşler var ama nihayetinde şu an A B D'nin bu güç çatışması içerisinde müttefiklerine sert yaklaşması ve onları diğerlerinin yanına daha çok itecek, Rusya'ya ya da Çin'e daha çok yaklaştıracak politikalardan uzaklaştığını az önceki açıklamada da olduğu gibi bir şekilde bu ilişkilerin nereye doğru seyrileceğini görmek istediğini ifade edebiliriz.